Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir limit sorusuyla karşınızdayım. 4K yayınlarından aldığım bir soru. Bir bakalım, bir grafikle limitin bağdaştırıldığı bir soru. Ne yapabiliriz? Şimdi bize bir grafik verilmiş ve ax artı b fonksiyonunun grafiğiymiş bu. Ondan sonra x 0'a giderken fx 6, x 3'e giderken fx 0 demiş ve bizden şu ifadeyi istiyor. Şimdi bunları bak, şunu yapacağız. Her zaman bir limit gördük, o verilen x'i bir yerine yazalım. Şunu yazalım bir yerine. Ne oldu? F0 eşittir 6. Bunu da yazalım. F3 eşittir 0. Şu tabii biraz B gibi olmuş şu. 6 tabii ki bu. Tamam. Ve şurada da yerine yazarsak bizden ne istiyor? F eksi 3'ü mü istiyor? Tamam. Bizim elimizde ne var? Bak şöyle bir fonksiyon var. Ne yapalım? Bak iki tane de elimizde değerini, yani sonucunu bildiğimiz fonksiyonlar var. O zaman bunları bir yazalım yerlerine. F0 eşittir a çarpı 0 artı b eşittir 6. O zaman direkt b eşittir 6 olduğunu bulduk. Sonra f3'ü yazalım yerine. 3a artı b'yi 6 biliyorduk. 6 eşittir 0. Atalım karşıya. 3a eşittir eksi 6. A da buradan eksi 2. Fx eşittir eksi 2x artı 6 diyoruz. Bizden soru eksi 3 istiyordu. X yerine eksi 3 yazarsak da eksi 2 çarpı eksi 3 artı 6. Buradan da 6 artı da cevabımız 12 olmuş olur. Aslında gayet basit bir soru. Sadece temel şeyleri bilmemiz gereken bir soru. Mesela bunu şöyle de değiştirilebilir. Şöyle başlayabilirdi. F doğrusal bir fonksiyon deyip bize hiç şu grafiği vermeyebilirdi mesela. F doğrusal fonksiyon diyorsa, çünkü niye? Doğrusal fonksiyon özelliği neydi? Hemen hatırlayalım. Fx eşittir ax artı b idi. Yani aslında şununla aynı şey doğrusal fonksiyon. Grafiği vermeden bize f doğrusal fonksiyon deyip şuradan devam edebilir ve cevap yine 12'ye ulaşabilirdi. Yine aynı mantık, aynı sistem ilerlerdi. Yine iki tane iki bilinmeyenli denklem oluşurdu. Ama tabii ki burada hani o iki tane iki bilinmeyenli denklemde tarafa tarafa toplama yapıyoruz da burada ona gerek kalmıyor. Çünkü niye? Direkt şurada ilkinde x yerine 0 verdiği için biz direkt b'yi bulabildik. Bu mesela f1 eşittir 6 olsaydı yukarıdan bir tane denklem, aşağıda bir tane denklem çıkacaktı. Sonra taraf tarafa toplama, yok etme vesaire yapacaktık. Ama burada ona gerek kalmadı çünkü ilk ifade zaten biz direkt sabit terim bulduğumuz için Sonrakinde de x'li ifadeyi bulduk. X'li katsayıyı bulduk diyebiliriz. Pardon, A'yı bulduk. X'li katsayı ne alaka? A'yı bulduk diyebiliriz. Tamamdır. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir yer varsa her zaman dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.